Herkese amanlık, esenlik ve sağlık diliyorum. Bugün sizlerle önceki gün yaşadığım ilginç bir olayı paylaşmak istedim. Kent içi ulaşımda bir dolmuşa bindim. Binerken de günaydın dedim. Şoför bana döndü, aleykümselam dedi. Ben de bu sefer şoföre dönüp ente türidü tetehaddes biluga el arabiyya dedim. Bu sefer döndü bana, abi ne diyorsun sen? Ben dedim ki ben sana Türkçe selam verdim, sen bana Arapça yanıt verdin. Dedi ki ben Arapça yanıt vermedim, ben Müslümanca yanıt verdim dedi. Bunun üzerine anladım ki arkadaş Arap olmak ile Müslüman olmayı birbirine karıştırıyor. Arkadaşa durumu tabii izah ettim o yolculuk süresi boyunca. Ne kadar anladı bilmiyorum. Ama benzer bir sorunun tüm ülke düzeyinde ve tüm insanımızda olduğunu gözlemliyorum. Çünkü Mekke'ye, hacıya ya da umreye giden arkadaşların, abilerimizin, büyüklerimizin de Mekke'de konuşulan tek şey, anlayabildiğim tek şey Türkçe okunan ezanlardı şeklindeki cümlelerine tanık oldum. Böyle anlatımlarına tanık oldum. <laughs> Müslümanlığı insanlarımız Arap olmakla karıştırıyor. Halbuki Arap olmak başka, Müslüman olmak başka, Türk olmak başka. Müslüman olmak insanın milliyetini değiştirmeyi gerektirmez. Müslümanlık, tabii bunun sebebi çok çeşitli, ancak en temel sebebi İslam'ı anlatan hacılarımızın, hocalarımızın, büyüklerimizin İslam'ı anlatırken anlattıkları hususların hangisinin Arap kültürü, hangisinin evrensel ahlak, ilke, değer ve erdem olduğunu söylememeleri sebebiyle insanımız karıştırıyor. Ve bu anlatıları İslam'ı anlatıyorum diye kitlelerin karşısına geçen herkes de hemen hemen aynı şeyi yapıyor. Anlattığı şeyler büyük ölçüde 7. yüzyıl Arabistan Bedevilerinin kendi arasındaki sosyal ilişkileri, onları anlatıyor ve insanımız da o sosyal ilişkileri din zannediyor. Halbuki bir sosyoloji, 7. yüzyıl Arabistan sosyolojisini anlatıyorlar ve insanımız da bunu din zannediyor. Halbuki anlatılan şey çok basit, ilke, değer ve erdem. Din dediğim şey de budur zaten.
İyilik, doğruluk, güzellik, çalışkanlık, başkalarına yardım etme, ahde vefa, yüce gönüllülük. Yani bu tarz ilke, değer ve erdemleri <laughs> anlatmayan her şey aslında dinle de ilgili değildir. Sosyolojidir. Söz gelimi iyilikle ilgili güzel amel, İslami jargon kullanacaksak eğer, güzel amel örneklendirilecekse, anlatılacaksa, kendi etrafımızda güzel amel işleyen birçok insan var. O insanlardan birisini örnek alıp anlatabilecek iken Hoca Efendi çıkıyor, 7. yüzyılda yaşamış Abbas bin Cabbar, Musab bin Zübeyir gibi böyle Arapça bir takım isimlerle orada yaşamış, o zaman da yaşadığı varsayılan, anlatılan, zannedilen bir takım kişileri örneklendirince insanımız da iyiliği Araplar yapıyor, biz iyilik bilmiyoruz gibi bir algıya kapılıyor ne yazık ki. Ve bu yüzden de, bu böylesi anlatılar yüzünden de insanımız İslamlaşmak ile Araplaşmayı birbirine karıştırıyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu dediğinizde bunu Türkçe olduğunu zannediyor. Veyahut ezanın Türkçe okunduğunu zannediyor. Arkadaşlarımız, insanımız Araplaşıyor. İslam üzerinden Araplaştırılıyor. Ancak Araplaştığının bile farkında olmuyor. Bunun sebebi din anlatımından sorumlu kişiler, hacılar, hocalar, şeyhlerdir. Türklük, Yüce Yaradan'ın, Yüce Allah'ın kutlu bir iradesiyle var olmuştur. Ve Türklük İslam üzerinden yok edilemez. Türklüğü İslam üzerinden yok edip Arapların içerisine katmaya çalışan herkes suç işlemektedir, günah işlemektedir. Hepsine yazık ve kargış olsun.